I get a feeling it's gonna be a riot.
İtaatsizliğin raconunu biz koymadık. Ama biz uygularız. Büyüklerinize böyle iletin.
En iyi jilet budur. Dünyanın bütün meşhurları bununla tıraş oluyor.
Kurtlukta düşeni yemek kanundur.
Aşk kaç beden diye.
Bak koçum. Sen kısa pantolonla ananı keserken ben üç bin kişiye racon kesiyordum.
Hasım geldin, dost kalk abi.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Abdülhey! Racon üzere mekan açıyorsun, raconsuz iş yapıyorsun. İstanbul'da benim belimdeki silahı isteyecek bir yer yoktur.